Hakkı yola çıktı gitti o. Ben de arkasından toparlandım çıktım, saat sabah 11. Sağlık ocağına gidiyorum. İlaç yazdıracağım bu beynimle ilgili, sabah doktorla konuştuk. Bizim üst kattaki nörolog doktor. Dedim böyle masadan bilgisayar başından falan kalktığımda başımda tazyik oluyor. Hemen dedi aspirin iç, ben sana da söylemiyorum. Aspirin iç. Ondan sonra baba dedi bir felç gelir bir şey gelir kalırsın olduğun yerde, dikkat et. Niye ihmal ediyorsun? Bir de o tabakan falan vermişti. Onları şimdi sağlık ocağına yazdıracağım. Görüşürüz. Sağlık ocağından çıktım. Şimdi bizim bu sağlık ocağı da böyle. Çamurların içinde bir okul yapıyorlar. Bir de devlet binası yapıyorlar şuraya. Nedir bilmiyorum, böyle çamurun içinde aylar yıllardır gidip geliyor. Burası okul. Nasıl oluyor böyle? Burası da okul. Güzel olacak. Burası da devlet binası. Ne? Orası spor şey, o duruyor daha hala. Böyle çamur içinde gidip geliyoruz. Bakalım ilaçlarımı yazdı da. Tebokan Fort yokmuş. Tebokan başka bir şey varmış. Onu doktora sorarım. Ona göre yazarız. Emirgan'a yürüsem mi acaba ilaçları aldıktan sonra? Bilmiyorum. Bakacağım. Şöyle yazmışlar. Böyle olacakmış. Bir de olsun bakalım, görelim. Bayağı uzun senelerdir çalışıyorlar. Ben size Baltalimanı'nın bu tarafını göstermedim hiç. Hep deniz tarafına gidiyorduk. Burası Baltaliman Deresi. Arıtmadan sonra bazen arıtmadan da su salıyorlar. O zaman burası nasıl doluyor ve taşıyor biliyor musunuz? Yanında bizim arkadaşların evi var. O bile bir gün suya battı. Kızının evi su içinde kaldı. Sigortadan bir dünya para aldılar falan ama çok zor ya, çok zor. Çamurlar içinde kaldı her şeyleri insanların. Burası da meşhur Japon bahçesi. Japon bahçesinin yan tarafı. Bir tarafı dereye bakıyor, bir tarafı işte bu yola bakıyor. Böyle burası meşhur. Bizim ne sokaktı buranın adı? Yani minibüsler buradan kalkıyor. EL2 buradan geçiyor. Yukarı Armutlu'ya gidiyor. Burası da Japon bahçesi.
Gireyim de içini göstereyim mi size acaba? Sonbahar hali. Ha, evet, bir girelim bakalım. Yaprakların güzelliği. Evet. Hadi girelim biraz da. Evet, Japon bahçesi. <laughs> Köpek bunlara havlıyor. Bugünkü yürüyüşümü de böyle yapmış olabilirim aslında. Kolum sallayayım da yürüdüğüm saatime çıksın. Böyle güzel bir deresi var. Hafif havuz suyu diyor. Havuzmuş burası. Hah, bugün hiç şey yok, rüzgar yok, iyi. Yok yok, bugün ben Emirgan'a yürümeyeyim. İçeride de çağlayanı var. Çok da yapraklar sadece bu Japon kirazında dökülmüş. Diğer şeylerde, ağaçlarda dökülmemiş. O kırmızı oluyor. Benim sevdiğim ağaç. Böyle bir çağlayan yapmışlar. İşte buradan yürüdüm ben. Böyle yan kapısından. Sonbaharda Japon Parkı. İki taraftan gidiyor. Bakayım buradan geçebilir miyim? Şöyle. Kamerayı da suya düşürmem inşallah. Hoppa. Evet, geçtim. <laughs> Ben daha yaşlandığımın farkında değilim. <laughs> O kadar hızlı hareket ediyorum ki. Mesela bilgisayar başından kalkıyorum. Başım zonk zonk zonk. Meğer bugün doktorla konuştuk. Kan gitmiyormuş. Yani damarlarım tıkanıyor. Kan gitmiyor. Kanımın incelmesi lazım. İşte aspirin verdi falan. Ondan sonra işte çıktım, şurada yürüyorum. Sağlık ocağına gidiyorum. Nasıl hızlı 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 yürüyorum. Ondan sonra nefes nefese kalıyorum. Artık yavaş yürümem gerektiğini ne zaman öğreneceğim acaba ben? Yavaş hareket etmem gerektiğini. Yok. Öğrenemiyorum. Hala o hızlı. Kayınvalidem Allah rahmet eylesin. Koluma girerdi. Yavaş yavaş yürürdü. Ben de hadi birazcık daha hızlı yürü anne. Yürüyemiyorum ki kızım derdi. İşte benim de başıma geldi. Ben de hızlı yürüyemiyorum. Halim var ama <laughs> damarlarım. Bakalım bu ilaçları kullanayım da ne olacak? İnşallah iyi olur. Biraz toparlarım. Yoksa moralim falan çok bozuk. Ne oluyor bana diyorum. Ne oluyor bana diyorum. Bu arada size de Japon bahçesini gösteriyorum. Buraları falan baharda ne güzel oluyor. Çiçekler açıyor şu ağaçlar. Burası da Japon bahçesindeki bir ev. Ama içi boş. Bir şey yapamadılar buraya. Artık yapmak istemediler. Bilemem. Böyle taşlar var. Burada böyle bir kuyu mudur, su şeyi midir, nasıl bir şeydir bilmiyorum. Böyle bir şey var. Böyle. Meşhur onların bu şeyler çok güzel. Şu ama bunlar bizim. Ha yok, gene aynı kendi şeyinden. Bir de böyle kapak koymuşlar üstlerine ama bunlar çıkmış. Buradaki kapaklar. Evet böyle işte burası. Şimdi eczaneye gideyim. Size bir de Japon bahçesi gezdirdim. Şimdi de sıra İstanbul'daki evin bahçesindeki yabani otları ilaçlamaya geldi. Size şöyle bir göstereyim de bakalım ne diyeceksiniz. Bunlar tuhaf. Her sene böyle kışın çıkıyorlar rutubette. Rutubetli ortamda. Şu mesela, şöyle mesela. Şuraya bak, her yeri kapladılar. Hiçbir yere aman aralık yok. Şunun dibinde bile yani. Şuraya bakar mısınız? Orman gibi. Bakalım bu ilaçtan kaç kere atacağız da anca olacak. Her yer, her yer böyle. Şimdi işte bu ilaçlama şeyini aldım da şu marka bir ürün aldım. İçine işte şununla koyup sıkacağım bakayım. Yani bu kadar mı olur? Baharda yazın gidiyorlar. Hiç bir tane kalmıyor. Öyle bir kök ki tomurcuk tomurcuk altta dip şeyi var. Yok. Böyle çıkıyor. Hiç şeyini vermiyor. Bu kadar dipte ki. Ben bir sene bunlarla uğraşmıştım ama yok, başa çıkacak gibi değil. Bakalım inşallah bunu böyle bu otu 4-5 kere ot öldüreni sıkarım da geçer belki. Bakayım.
<laughs> Şimdi ilaçlamayı bitirdim falan. Eve girdim. Ütü yaptım. Hakkı geldi. Çayla bir şeyler yedik. Şimdi çıkıyoruz. Budama makasları vardı. Çeneleri değişecek. Körelmişti. Onları almaya gidiyoruz şimdi. Şimdi açtım mı acaba? Açmadım tabii ki. Ondan sonra Kasım da geldi, bahçeyi temizledi. Göstereyim size şimdi bahçemizi. Burada kediler peşimdeler. Bu bizim sarı oğlan. Bu da bizim kırcıllı kızımız. Piti piti kız. Bu işte böyle bahçe. Sinan abi çalışıyor yukarıda, sesi geliyor. Böyle temizlemiş bahçeyi. Temiz olmuş. Bakalım o şeyler, otlar ne olacak? Bu doktorun motoru. Doktor işte bana yazdı o tabakon falan. Onları. Buralara atmadım ha. Ha bak, temizlemiş buraları. Kasım Efendi. Beni kızdırdı. Konuşmuyorum şimdi onunla. Ama şurada var. Onlar. Bakayım. Akşam akşam yoğurt yapmak için süt almaya gidiyoruz. Müjganların orada.
Hoş bulduk. Kartımı vereyim. Dolacak.
Müjganların orada bir yer varmış. Oradan alacağız. O Müjgan yapıyor. Hiç uzamıyor. Ben nereden alırsam alayım sütü böyle yoğurt yapınca uzuyor. Onun için şimdi benzinimiz de bitmiş, yakıtımız bitmiş. Yakıt alıyor. Ben de aydınlık diye burada video çekeyim dedim. Evde de bir dünya işim var. Şey yapacağım. Badem ezmesi yapacağım. Daha kabuklarını soyuyordum onların. Onu öylece bıraktım. Çıktık. Ferahevler'e gidiyoruz şimdi. Ferahevler değil, Tarabya üstüne gidiyoruz. Oradan süt bakacağız da, süt alacağız da. Onu da pişireceğim. Şey yapacağım. Yoğurt mayalayacağım. Ondan sonra bugün bir de metroya gittik. Bu makasları tamir etmişti adam. Onu almaya diye gittik. Orada Hakkı bir de şey aldı kendine. Taşlama makinesi varmış. İlla ay alalım mı alalım mı hadi alalım. Çok meraklı alet, edevat. Yok yok bizde. Hiç ellemediği aletler var. Kendi bile söylüyor kendi ağzıyla. <laughs> Hiç ellemediğim aletlerim vardı. Ya, seviyor, ne yapalım.
Ben de mutfak aleti seviyorum. İşte karşılıklı. Ben o blender'ı aldım. O bu kesiciyi aldı. İşte böyle biz de <laughs> oyalanıyoruz. Ne yapalım? Ondan sonra işte geldik eve metrodan. Oradan da metroya gittik. Biraz alışveriş yaptım. Az bir şey. Bayağı az bir şey alışveriş yaptım. Ondan sonra eve geldik. Bir internette gördüm işte lahmacun bir yufkayı böyle tepsiye koyuyor, şey yapıyor. Hemen onu hazırlamıştım. İçi falan hazırdı. Yufka kötüydü ama yufka şoktan aldım. Kötü bir yufkaydı. Ama hiç güzel olmadı. Ondan evvelki gün de lavaşa aynı şekilde yapmıştım. O da hiç güzel olmadı. Ya adamlar o lahmacun boşuna demiyorlar yani. Lahmacun, lahmacun. Ben de pizza yaparım. Benim makinem, ekmek makinesi pizza hamuru yapıyor. Lahmacun yapmayız da pizza yaparız biz de. Ne yapalım? Ondan sonra şimdi işte gideyim gelim. Ha, yarın Hakkı'nın dizlerine iğne olacak. Ondan sonra 3.30, 2.30'da fiziğe gidecek falan. Cumartesi günü de biz Müjgan'a gideceğiz. Bu program çok yoğun. Ben yarın evdeyim ama. Yani Hakkı'nın peşindeyim. Sabah gideriz ondan iğne yapılırken yanında olur. Allah'tan fiziğe götürmüyor beni. Oh. Gidiyor fiziğe yalnız. Hiç değilse bir saat kafamı dinliyorum. Gerçi benim Hakkı'dan öyle bir şeyim yok. O çıkıyor garaja gidiyor. Garajda o saatlerce takılıyor falan. Bir sürü işleri var. Yapıyor ediyor. Benim öyle bir sıkıntım yok. Hani gitti de ben evde yalnız kaldım falan gibi. De öyle bir şey yok. Şimdi gidelim işte yoğurdumuzu alalım. Ondan sonra bir de videoları editleyeceğim. Çektiğim videoları editleyeceğim. Bir de o iş var. Ondan sonra onları YouTube'a yükleyeceğim. O da bir dünya zaman alıyor. İşte böyle. Görüşürüz. Hoşça kalın.